Ne yapıyoruz arkadaşlar? İntegralle alakalı soru çözüyoruz. Bakın şöyle kaliteli bir soru gelsin. Diyelim ki x eksi 1 <clears throat> x küp eksi 2x kare eksi 3x dx. Şimdi soru kaliteli. Şimdi rasyonel bir ifade. Paydanın derecesi daha büyük ve payda çarpanlara ayrılabiliyor. Acaba şöyle mi yapsak? Bunu x eksi 1 bölü <clears throat> burayı hop bir x parantezine aldım. X parantezine alınca burada ne kaldı? X kare eksi 2x eksi 3. Onu da şöyle mi yapsam acaba? X eksi 3 ve x artı 1 çarpı dx. Şimdi bunu benim basit kesirine ayırmam lazım. Basit kesirine ayırmak derken şunu kastediyorum. X eksi 1 bölü x çarpı x eksi 3 çarpı x artı 1 eşittir a bölü x artı b bölü x eksi 3 artı c bölü x artı 1. Şimdi şöyle devam etmek istiyorum. Bunu kimle çarpacağım? X çarpı x artı 1 ile. Bunu kimle? Hop yavaş. X çarpı x eksi 3 ile. Bunu kimle? X çarpı x artı 1 ile. Bunu kimle? X çarpı x eksi 3 ile. Yani şimdi bunu x çarpı x artı 1 ile, bu doğruydu aslında arkadaşlar. Bu doğruydu. Bunu kimle çarpacağım? X artı 1 çarpı x eksi 3 ile. Matematiğim yetmedi burada, kusura bakmayın. Şimdi bir kez daha söylüyorum. Bunun altına şu ikisini, bunun altına şu ikisini, bunun altına da şu ikisini. Yani bu kadar basit bir şey. Şimdi ne yapıyorum? X eksi 1 eşittir a çarpı x artı 1 çarpı x eksi 3 artı b çarpı x çarpı <coughs> x artı 1 artı c çarpı x çarpı x eksi 3. Şimdi ne yapalım? Hadi gelin x bölümüze 3 yazalım. Eğer x bölümüze 3 yazarsak bakın bu patladı, bu patladı. X bölümüyle 3 yazarsam 3, 1 daha 4. 3 koymuştum. 4, 3, 12. 12b. Eğer 12 tane b, x bölümü 3 yazmıştım unutmayın. 3 eksi 1 2. B'nin 1 bölü 6 olduğunu buldum. Hadi x bölümüyle 0 yazalım. Bakın bu patladı, bu patladı. X bölümüyle 0 yazarsak burası ne oldu? 1. Burası ne oldu? Eksi 3. Eksi 3a. Eğer x bölümüyle 0 yazarsak burası eksi 1. O zaman a kaç oldu? 1 bölü 3. Hadi x görünümümüz yerine şu anda eksi 1 yazalım. Eğer eksi 1 yazarsam bu patladı, bu patladı. Eksi 1 yazarsam bu eksi 1, bu eksi 4. Eksi 4c oldu. Çünkü bu da eksi 1'di. Bu da eksi 4 geldi. 4c eşittir eksi 2. C'yi kaç buldum arkadaşlar? Eksi 1 bölü 2. Şimdi artık yavaş yavaş integral alma vakti başlıyor. Şimdi bakın ben bunun integralini alacağım ama şunların integralini alacağım. A bölü x'in integrali, yani 1 bölü 3 bulmuştuk ya a'yı. 1 bölü 3 bölü x'in integrali 1 bölü 3 tane ln x. B. B kaçtı? 1 bölü 6. 1 bölü 6 bölü x eksi 3 integrali 1 bölü 6 tane ln x eksi 3.
C. C eksi 1 bölü 2'di. Eksi 1 bölü 2 tane ln x artı 1 artı c. Buradaki en zor kısım neydi? Bunu basit kesirle ayırmaktır arkadaşlar. Basit kesirle ayırdıktan sonra integral zaten çok basit çünkü 1 bölü x'in integrali nedir? Ln x olarak tarihe geçecektir. Burada sizle bir şey paylaşmak istiyorum. <clears throat> Şimdi bakın mesela diyelim ki bize 1 bölü x çarpı x eksi 1 verirse bunu hemen çat diye a bölü x ve b bölü x eksi 1 olarak yazabiliyorum. Peki 1 bölü <clears throat> x çarpı x kare artı 1 derse bunu a bölü x artı bx artı c bölü x kare artı 1 olarak ayırıyorum. Dikkat, bu önemliydi. X kare artı 1 dediğim için ne oldu? Bx artı c dedim. Bir önemli şey daha bahsedeceğim şimdi. Teki x, teki de x eksi 1'in karesi. Bakın önemli. A bölü x, b bölü x eksi 1, c bölü x eksi 1'in karesi çok önemli. Hatta daha da abartısal bir şey yapayım. 1 bölü x küp. Yani yukarıda 1 yazdım ama arkadaşlar yukarıda başka bir şey de olabilir neticesinde. A bölü x, b bölü x kare, c bölü x küp. Bakın bunu basit kesirine ayırmakta lütfen dikkat edelim. Bu tarz sorular çünkü gelmekte. Şimdi hadi gelin bununla alakalı bir tane daha soru çözelim. Ne yapıyoruz? Soru soru çöze çöze öğreniyoruz arkadaşlar. Soru çöze çöze öğreniyoruz. X eksi 3 bölü <clears throat> x artı 1 çarpı x kare artı 1 çarpı dx. Şimdi yine kesirden ayırmam gerekecek. Yine basit kesirden ayırmam gerekecek. O zaman ne yapıyorum? Hemen şöyle bir hareket yapıyorum. Ben eğer x eksi 3 bölü x artı 1 çarpı x kare artı 1'i eğer a bölü x artı 1, bomba geliyor şimdi hazır olun, bx artı c bölü x kare artı 1 şeklinde yazmayı gösterebilirsem olayı bitiririm. Bunu kimle? X kare artı 1 ile. Bunu kimle? X artı 1 ile. Şimdi x eksi 3 eşittir. Tabii bunun altına 1 yazıyorum. Ax kare artı a artı bx kare artı cx artı bx bx kare artı cx artı bx artı c. Şimdi a artı b 0. B artı c 1 ve a artı c eksi 3. Şimdi arkadaşlar a artı b eğer 0 ise a eksi b demektir değil mi? A görünüm yere eksi b yazarsam burası ne oldu? A görünüm yere eksi b yazarsam eksi b artı c eksi 3'müş. B artı c de 1'di. Eğer bu denklemi taraf tarafa çözersem 2c eksi 2'den c eksi 1'miş. Eğer c eksi 1 ise b 2'dir. Toplamda zaman 1 olması için. Eğer b 2 ise a da eksi 2'dir. Şimdi bombayı patlatıyorum. A kaç çıktı? Eksi 2. Hemen yazıyorum. Eksi 2 bölü x artı 1 demek eksi 2 tane ln x artı 1 demektir.
Şimdi esas bomba burada. Bakın şurayı nasıl yazıyorum biliyor musunuz? Bx artı c'yi ne buldum ben? 2x eksi 1 bulmadım mı? Şimdi eğer b'yi 2 bulduysam, c'yi eksi 1 bulduysam bunu parçalıyorum. Çok dikkatli bakın. Hop şöyle yazacağım. 2x bölü x kare artı 1 eksi c 1 bölü x kare artı 1 çarpı dx. Şimdi bu zaten cepte. Eksi 2 tane ln x artı 1. Bir önceki videolarda söylemiştim. Türevi yukarıda varsa bu ln demektir. Çünkü ln'in türevi için türevi bölü kendisiydi. Bu isterseniz çat diye ln x kare artı 1 yazarsınız. Elit bir hareket yaparsınız. Ya da x kare artı 1'e u demeler, 2x dx, 2x dx eşittir du bulmalar, du bölü u'dan da ln u demeler de yapabilirsiniz. Eksi 1 bölü x kare artı 1 ise arctanjant x'tir. Arctanjant x artı c. Arkadaşlar tüm integrali öğreten bir soruydu. Tüm integrali ne yapabiliyor? Öğretebilen bir soru. <clears throat> Şimdi geldik bir soru daha çözmeye. Kaliteli bir soru daha çözelim. Şimdi bakın arkadaşlar. Diyorum ki integral kosinüs 2x çarpı kosinüs 6x dx. Yani integral öyle ha deyince çözülebilen bir ders değil arkadaşlar. İntegrali çözmek için bazı şeyleri bilmek lazım. Bunlardan bir tanesi de trigonometrideki ters dönüşüm formülleri. Hocam biz bilmiyoruz bunu, ezbere bilmiyoruz. Sınavda bu geldi. O zaman şunu yapacaksınız. Kosinüs x artı y nasıl açılır? Kosinüs kosinüs eksi sinüs sinüs. Kosinüs x eksi y nasıl açılır? Kosinüs kosinüs artı sinüs sinüs. Eğer bunları taraf tarafı toplarsanız o zaman kosinüs x artı y artı kosinüs x eksi y size iki tane kosinüs kosinüsü verecektir. <clears throat> Bu iki tanesini buraya atarsanız bakın kosinüs x artı kosinüs x çarpı kosinüs y'yi buldunuz. O zaman diyorum ki ben bunu integralini almak istiyorsam şunu yapacağım. 1 bölü 2 tane integralin başına attım onu ben. Kosinüs 1 topla diyor. Kosinüs 8x artı kosinüs 1 de çıkart diyor. 2x'ten 6x çıkarsanız kosinüs eksi 4x yapar ama kosinüs eksi yutar çünkü çift fonksiyondur. O zaman kosinüs 4x çarpı dx. Kosinüs 8x'in integrali ne demektir? 1 bölü 8 sinüs 8x. Ama 1 bölü 2'den buradan geldi. 1 bölü 16 tane sinüs 8x artı 1 bölü 4 buradan geldi. 1 bölü 2 buradan var. 1 bölü 8 tane sinüs 4x artı c olarak ne yapacaktır? Kayıtlara geçecektir arkadaşlar. Şimdi çok kaliteli iki tane soru yazıyorum. <clears throat> Bunlardan bir tanesi x üzeri 4 bölü x artı 1'in karesi çarpı dx. Diğeri de sinüs 4x çarpı cos küp x dx. Bunları bir süre sonra çözeceğim. Şu anda bunlar size ödev arkadaşlar. Bunları çözmeye çalışın. Tiyo, hadi tiyo da vereyim. Şimdi payın derecesi paydanın derecesinden büyükse burada esnaf bölmesi yapacaksınız. Yani polinom bölmesi yapacaksınız. Bakkal bölmesi yapacaksınız. Burada ise muhakkak hani böyle bir ayırmalar, böyle bir tane cos x'i kenara almalar veya bir sinüs x'i kenara almalar gibi sinüs x'e u demeler veya kosinüs x'e u demeler tarzı bir şey yapacaksınız. Bundan sonra da arkadaşlar ne yapacak? Soru çözülmüş olacak. Bunları çözüyorsunuz. Bir sonraki videoda bunların çözümlerini sizle paylaşacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.